Van'ın İpekyolu ilçesinde bir evde yangın çıktı. Çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Büyük hasara yol açan yangında bir vatandaş ise dumandan etkilendi.
Evde çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Görüntülerin adresi Van. Olay İpekyolu ilçesinin Selimbey Mahallesi İskenderpaşa Sokak üzerinde meydana geldi. Şefik Saçak isimli vatandaşa ait evde bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Haber verilmesi üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Çıkan yangın Van Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Büyük hasara yol açan yangın esnasında bir vatandaş da dumandan etkilendi.